Arkadaş öbür videoyu açıyorum. Ama direkt internet gitti Emine.
Bende de vallahi çok internet gitti.
Kaybettik.
Abi sen alabildiğince kaç, çünkü ben burada birkaç kişinin içinde.
Vallahi kaçıyorum ben.
Abi sen kaç, ben öleceğim galiba.
Ben zaten öldüm şu an.
Sen öldün mü?
Hayır.
Aa öldürdüm burayı. Abi sen neredesin şu an?
Anne oldu ama internet gitti.
Bende de.
Arkadaş ne oluyor?
İkinci olmayacağım. Mermim sınırsız oldu. Şu kutuları deneyim.
Aynen lan, mermi öyle sınırsız oluyor.
Şu yüklere doğru yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum ama geri de gidiyorum. Hayır geri gitmeyeceğim.
Arkadaş ölüyorum.
<laughs> Ama o sırada bir internet gitti. Ha.
Ben net abi, ben direkt mobil veriyi açmıyor. Ay Wi-Fi'yi kapatayım mı?
Oğlum şimdi kapatırsın, oyundan çıkartacak zaten.
Mobil veriyi açmam ya. Oyundan çıkayım, sen kal.
Abi hayır.
Sakar yapamıyoruz. Ne olacak böyle, ne yapacağız şu an? Belki biz ölmüşüzdür.
Ben şu tehlikeli. Abi öldür beni. Öldür, ölelim mi?
Öyle. Ben hiç hareket.
Aa!
<laughs> Tarapsi.
Görüyor musun bendeki ulti 5 dakika? Bak görüyor musun?
Hı hı.
Abi ben interneti kapatıyorum. Oğlum bende mobil veri var zaten.
Aç o zaman ben.
Ya açık zaten.
Rating login.
Ne?
Bak kal, oyun bitmesin.
Yok yok.
<laughs> Arkadaş ne oldu?
Telefonla oynuyorum.
Şimdi ben oynayacağım, Esin bitireceğim, merak etme. O oyun bitmiş, biz menüdeymişiz ya.
Hani
Şaka şaka. E biz böyle kaldık ya oyun. Şu pislikler öyle, ben ne yapıyorum orada? Botum mu oynuyor? Bari botum oynasın ya. Aa bak. Aynı.
mobil veri açsana.
Açtı.
Oğlum ölek şunlara lan.
Ha.
Sıkma sıkma.
Abi vur. Abi. Ne vuruyorsun? Vur bak seni gebertirim. Gerçi aa, öldürdüm. Öyle pislik orada.
Sen var orada.
Aynen şurada.
Abi öldür abi.
Allah rızası için oyunlusu.
Ben hiç gidemiyorum baksana. Orada gazı ölürler boşver. Neredeler?
Bilmiyorum ha yanına.
Abi ölme.
Erkekçi de varsa küfür ederim.
Öldü o zaten. Öldü. Oh, Allah şükürler olsun.
Aa, çok şükür Allah'ıma.
Çık.
Ay çık ya.
Çık.
Kaç kupa aldıysak ama. Bismillah. Bismillah.
Oh! Ya. 64 kupa.
14 kupa bende geldi. Yok normalde
Oh, 64 kupa geldi.
Abi 10.700 ne lan? Oha.
Oh.
Bayağı bir kupa geldi yalnız. Bak ama yine yarısı 7 tane alıyoruz. Leon hayırsız çıkmış olabilir. Ben Leon'u yine de yükselttim şöyle. Rico'yu da hemen biraz yükseltelim bir kere. Yine dükkana free yazıyor. Büyük ihtimal bir şey gelmemişti. Kimin aksesuarı çıktı?
Yalancı. Ben buradan story hediyesi aldım mı?
Hayır.
Abi. Benim 1400 olmam.